Çok güzel bir dantelle geldim. Bu şekilde romantik bir dantel. Bakın 3 boyutlu. Minik çiçekleri mevcut. Bu şekilde pırıltıları, taş işlemeleri mevcut. Bu şekildedir bu kısmı. Devamında yine devamını da size göstereceğim kumaşın. Bakın lila rengindedir. Altına lila renginde bir kumaş koydum. Daha iyi anlaşılabilmesi için. Yine devamı bu şekilde kumaşımızın. Muazzam bir kumaş, lila. Elbiselerde, çocuk kıyafetlerinde, yetişkin kıyafetlerinde ve birçok alanda rahatlıkla kullanılabilir. Rüya gibi kıyafetler elde edebilirsiniz. Bu kumaşımız şu an indirimde. Metre fiyatı 2000 lira yerine 1800 liraya satışta. Eni de 1.30 metredir. Almak isteyene şu anda hayırlı olsun diyorum. Elimde az bir ölçüde kaldı.